Dağların arasında, ormanların içinde ve kışın kar suları küldür küldür akarken mermi çekirdeği onu kestiği anda ilk namlu patlar. Namlunun patlaması esnasında
Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde bunun açıldığı veya o bir anda fark ediyor, bir anki tepkinin hemen arkasında. Derhal tüfek gene omza gidiyor. Attığım an itibariyle harekete geçiyorum hızlı bir şekilde. Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçarlı. Hobi videolarına bu kadar çok dalmışken testerelerle ve çeşitli ağırlıklarda, efendim baltalarla, el baltalarla falan o kadar uğraşmaya başlamışken tabii ki bu işin olmazsa olmazı araçlardan birisi olan keserlerden ve keserler nasıl bilenir konusundan da bahsetmeden olmazdı. Şimdi dostlar, keser özellikle çok makul ağırlığı sayesinde özellikle bilek yoğun işlerde el baltalarına nazaran çok rahat kullanılır. Çok güzel bir çivi çakma aracıdır. Şu kısmıyla çivinin başına vura vura çakarsınız. Söküleceği zaman da bir çivinin başını şuraya takar ve çekersiniz. Çatır çatır söke söke alırsınız. Ama aynı zamanda keser çok güzel bir yontma aracıdır. Özellikle bu bilek yoğun yapılan yontma işlemlerinde gerçekten ağzı çok güzel tahta tutar ve ince yontmalar yapabilir size. Bu anlamda her zaman ayrıca keskin olmalıdır. Şimdi bunu yapabiliyor oluşunun sebebi şurada gördüğünüz tek yönlü ağızdır. Dikkat ederseniz üstünde açılmış bir ağız yoktur. Keserin ağzı üstten dümdüzdür ki şu üst taraf sırtı hani ahşaba yapıştırılmış vaziyette şuradan şöyle kazırken bile tutsun ama buradan kibar vuruşlarla dahi yontarken ayrıca ince yontmalar da yapabilsin. Bu anlamda 10 numara bir marangozluk aletidir. Mesela bir tahta. Bunu sırtından bakın.
Şurada budak var. Dikkat ederseniz gayet muntazam şimdi yontmalar yapabilmekte. Şimdi tüm bıçaklar gibi keser ağzının da bir özelliği var. Bu anlamda özellikle demin mesela şurada budak kırdım. Ama testeremin ağzına bakıyorum, neredeyse etkilenmemiş bile. Sebebi testerimin, keserimin aynı zamanda ağız açısının çok düzgün olması. Ben bu keseri bilerken ve benden önce babam bilerken ağız açısını hiç bozmadı. İşte ağız açısı o kadar düzgün ki budağa vurduğu zaman ağzı dönmüyor. Ama bunun ağzı daha da incelirse, yani daha da açılırsa, işte o zaman bu budağa vurduğunda ağzında dönme olacaktı ve haliyle kesmesinde de azalma olacaktı. Dikkat ediyor musunuz şuna? Ne kadar düzgün alıyor. Yontmanın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle de dikkat ederseniz zar gibi çıktı. <clears throat> İşte bunu koruyabilmeniz için gene tüm bıçak bileme videolarında da sizlere tarif ettiğim gibi keserin ağzını bilerken ağız açısını korumalısınız. Özellikle zaten bunların ağız açıları da bu şekilde boşu boşuna geniş açılmaz. Şimdi önce evet, keserin ağzına üstten taş vurulmaz. Üstü hep düz kalacak. Eğer mesela göremediğiniz bir çiviye falan vurmuştursa olur ya, o zaman ancak düzeltmek için yüzüne müdahale edebilirsiniz. Yoksa koyarsınız, Zımpara taşımızın yüzeyini şu şekilde tam yatırır, tam temas edecek. Ondan sonra da çevire çevire bilemeye başlarsınız. Ne üst tarafa ne alt tarafa taş yatmayacak, ağzı kavislenmeyecek, ağız açısı bozulmayacak. Şimdi bazıları belki bu ağız açısını tutturamayabilir. Bakın böyle bir durumda hani illaki yapabilmek zorunda da değilsiniz. Şunu dikkat ediyor musunuz? Bakın. Şöyle bakın. Taşı da şuradan tam üstüne koyun. Bu sefer göre göre bileyeceksiniz. Hiç gözünüzden kaçırmayın. Keser yaptığı iş itibariyle ister istemez kaba bir alettir. Bu anlamda açıkçası ben zımpara taşını sulu falan kullanmıyorum. Biraz hızlı yedirip hızlı bir şekilde iş yapabilir halde tutuyorum. Tabii bana her zaman için bu gayet normal gelir bu şekilde bilemek. Şöyle tam yüzüne yatırıp yatırmış vaziyette şimdi bilerim. Ondan sonra da keserimin tabii ki ağız açısını düzgün tutmak suretiyle keserimi kullanımda tutarım. Kısacası dostlar bakın, keserin ağız açısını da bozmayın bıçaklar gibi, baltalar gibi. Ağız açısını özellikle koruyun ki keserinizin ağzı her zaman uzun ömürlü kalsın. Yağ taşı falan kullanmıyorum ben açıkçası. Hani keserin ağzının en son bilenmesinde, çünkü keser ister istemez gene de hani biraz gene kaba kalır ama siz istiyorsanız en son olarak bir de grit taşıyla pekala ağzına bir taş vurabilirsiniz. İster istemez sonuçta <laughs> onun ağzı keser ağzı bile olsa bıçaktır. Ne kadar keskin olursa o kadar iyidir. Evet dostlar, bir keser bileme videosuyla özellikle karşınızdaydım. Çünkü ağız açısı anlamında her zaman dediğim gibi bu da gene ağız açısı korunması gereken bir keserdir. Şu ağız açısının düzgünlüğüne özellikle dikkat etmenizi isterim. Çünkü bu keser yaklaşık 30 senelik. Dikkat ediyor musunuz keserin ağzına? 30 senelik keser ağzı. Kim bilir ne kadar bilendi, ona rağmen ağız açısı hiç bozulmadı dostlar. Diyerek. Çünkü hani bu işi öğrendik demek ki. Evet. Yüksek müsaadelerinizle artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Evet dostlar. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.